Çocuklar şimdi çok güzel bir oyuna başlıyoruz. Yusuf'la FatihSelim yarış yapıyor. Topları yakalama yarışı.
Ya ama eliyle sıkıştırdı.
Ama o aldı bunu. Sıkıştırabilir, olabilir. Bu Yusuf kazandı. FatihSelim, FatihSelim kazansana topları. Bunu FatihSelim. Ah, Yusuf kazandı yine. <laughs> Çok kavga var. Çok kavga var. Eyvah eyvah eyvah, Yusuf kazandı bunu da.
Ya Fatih Selim ya benim yerimi itiyor.
Gelebilir, gelebilir. Kim alırsa her şekilde alabilirler.
Anne hayır, benim yerimi itiyor.
Yerini de itebilir. Sen de onun yerine itebilirsin.
İtemez. O ben de onunkini böyle itiyor.
Ama hayır, o şekilde yapmıyor. Top gelinecek.
O benim direkt üstüme doğru atlıyor.
Hayır hayır, üzerinize doğru atlamadan güzelce oynuyorsunuz. Ben görüyorum. Hadi hop, yerinizden kıpırdamayın. Yusuf bak, sen de onun yerine geçtin. Gördün mü anneciğim? Sadece o değil, sen de yapıyorsun. <laughs> FatihSelim. <laughs> Kimse alamadı onu. Bir daha atıyoruz. Bir daha atıyoruz. Hop, bunu kim aldı? Yusuf aldı. FatihSelim bunu da sen al. Evet. Şimdi sıradakini. Ay kim aldı? Kim aldı? Eyvah eyvah. İkisini de aldılar. Kaç tane oldu? Kaç tane oldu? En çok topu alan kazanır. Bakalım kaç olacak? Bunu Yusuf aldı. FatihSelim. Bunu Yusuf aldı. Hemen hızlıca. Evet, bunu da Yusuf aldı. FatihSelim al bunu. Kırmızıyı sen al. Hadi. <laughs> Eşit olsun istiyorum ben. Herkes eşit alsın istiyorum. Ay yeşil top ortada kaldı. FatihSelim maviyi aldı. Kaç tane oldu? Yusuf'un sanki birazcık fazla. FatihSelim.
Ya!
<laughs> Ama FatihSelim.
Elime çekme.
Hayır hayır, öyle oynamak yok. Güzelce oynamak var, tamam mı FatihSelim? Yusuf al bakalım. Ay ama hep Yusuf alıyor. FatihSelim sana gelmiyor hiç bu top. Birazcık kavgalı oldu bu yarış ya. Niye öyle oldu anneciğim? Kavga ederek oyun oynamak hiç iyi bir şey değildir ama biliyor musunuz çocuklar? Hiç kavga etmeyin oyunlarınızda. Güzel güzel oynayın. İkiniz de kazandınız, tamam mı şu an? Öyle diyelim, tamam mı anneciğim? Allah, toplar gitti. FatihSelim halletti hepsini. Eyvah eyvah. Yusuf sen yapma anneciğim, kim toplayacak? Hayır. Yusuf, hepiniz siz şimdi toplayacaksınız bunları. Ben asla toplamam. Çok eğlenceli bir oyundu. Biraz kavgalı da olsa sonu güzel bitti. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.
Bye bye.